Merhabalar Ayşe Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nedir şikayetleriniz Ayşe Hanım?
Valla dişlerimde sararmalar falan var.
Hı hı.
Diş aralarım bayağı bir açık. Onlardan çok rahatsız oluyorum. Onun haricinde de hani başka da bir şey yok. Rengi sarı.
Evet.
Diş aralarım bayağı gördüğünüz gibi çok açık.
Hı hı. Şimdi ben
Gülerken falan rahatsızlık duyuyorum açıkçası onlardan.
Evet. Şimdi ben dişlerinizi detaylı bir muayene edeyim.
Hı hı.
Yakından bir bakalım. Diş eti sağlığınızı da bir kontrol edelim.
Hı hı.
Ondan sonra planlamamıza karar verelim.
Peki.
Tamam.
Bildiğiniz gibi Ayşe Hanım diş aralıklarından çok şikayetçiydi.
Öncelikle diş taşlarınız çok fazla miktarda var. Ben bunları önce diş eti sağlığınız için temizlemek isterim.
Hı hı.
Bu diş etlerinizde kanamaya da sebebiyet verir çünkü. Estetik olarak bakacak olursak da evet, diastemalarınız mevcut.
Gülşen Hanım, diastema nedir?
Aşınma da var. Diastema doğuştan dişlerimizin ayrık olması durumuna verilen bir isim. Bu bazen başka sebeplerle de meydana gelir. Örneğin daha önceden çok sıkışık olan dişler zamanla ayrılabilir tekrar diş eti problemiyle diastemalar oluşabilir. Sizin diş eti probleminden ziyade aslında zaten var olan diastemalarınız var ama bir miktar daha da fazla aralık olmuş.
Evet. Evet. Daha sonradan evet sıklaştı.
Evet, evet.
Bayağı bir açıldı.
Şimdi ben onları önce diş eti sağlığınızı iyileştirdikten sonra kapatmayı düşünüyorum.
İnşallah.
Hem de daha özgüvenli bir gülüşünüz olur.
İnşallah.
Şu açıdan daha fazla dikkat çekiyor çünkü.
Evet.
Ama önce bir dişlerimizi ve diş etlerimizin sağlığını koruyalım. Onları bir iyileştirelim önce.
Peki.
Tamam. Başlayalım o zaman. Şimdi diş taşı temizliği işlemime başlıyorum. Bu işlem çok rahat bir işlem.
Hı hı.
Ultrasonik bir temizleyicimiz var.
Hı hı.
Ufak titreşimlerle diş taşlarınızı ve lekelerinizi alacak. Herhangi bir şekilde size acı veren bir işlem değil.
Tamam.
Çünkü gördüğüm kadarıyla birazcık heyecanlısınız. Evet.
Kesinlikle ben çok korkuyorum buradan.
Çok rahat olmanızı öneriyorum. Çünkü çok kolay bir işlem.
Tamam. Tamam.
Başlıyorum ben o zaman.
Diş taşı temizliği ve diş parlatma işlemiyle dişler orijinal rengine getirilerek gülüş tasarımı için ön hazırlıklar yapılıyor.
Şu an polisaj işlemi yapıyorum. Dişlerin yüzeylerindeki lekeleri kaldırma işlemi. Biraz parlatıp doğal dişlerinizin rengine getireceğim. Ayşe Hanım'ın diş temizliği işlemimizi bitirdim.
Hı hı. Evet.
Şimdi diş beyazlatma işlemine geçiyorum.
Peki.
Yaklaşık 40 dakika sürecek olan bir işlem. Şimdi ekartör takacağım. Sevilay Hanım, ekartörümüzü alalım. Ağız açıcı ekartör diş beyazlatma maddesinin dilinize ve dudağınıza değmesini engelleyecek Ayşe Hanım. Şimdi diş eti koruyucumuzu sürüyoruz.
Gülşen Hocam, diş beyazlatma işlemi bütün dişlere uygulanabilir mi?
Eğer hastanın eski kaplamaları varsa mesela ya da eski dolguları varsa dolgu ve kaplamaları diş beyazlatma yapılamıyor. Sadece doğal dişi sahip olanlar diş beyazlatma yaptırabiliyor. Ayrıca mine yüzeyleri aşınmış bireylere beyazlatma yapmak çok fazla tercih etmediğimiz bir durum.
Peki hamileler yaptırabilir mi?
Hamilelerin yaptırmasında dişsel açıdan bir sıkıntı yok ama biz yine de risk almıyoruz. Çünkü zaten hamilelikte diş etleri çok hassas oluyor. Hastaların hormonal seviyeleri değişiminden dolayı diş etleri daha çok kanamaya yatkın oluyor. Dolayısıyla hastalarımızı irrite etmemek için hamilelik sürecinden sonra yaptırmalarını öneriyoruz. Sevil Hanım, gözlüğümüzü alalım. Evet, size bir koruyucu gözlük takıyorum Ayşe Hanım. Şimdi dişlerinizin yüzeylerine beyazlatma jelini uygulayacağım. Yalnız bu jeli uyguladıktan sonra konuşmanızı istemeyeceğiz. O yüzden biz size bir tahta kalemi ve bir tahta vereceğiz. Hani bize söylemek istediğiniz bir şey varsa oraya yazmanızı isteyeceğim. Açalım. Bu jelin dudağımıza ve dişlerimize değmemesini istiyoruz.
Gülşen Hocam, diş beyazlatma işleminde diş rengini neye göre belirliyorsunuz?
Diş beyazlatmada renk seviyesinin aslında bir fark başlangıç rengiyle ilgili olarak var. Hastamızın diş beyazlatmadan önceki diş rengini yaklaşık olarak 2 tona kadar açabiliyoruz. Dolayısıyla başlangıç rengi çok sarı olan bir bireyde çok anlamlı bir fark oluşurken beyaz tonlarında yine anlamlı ama diğeri kadar çok anlamlı değil. Dolayısıyla sarı olan dişleri beyazlatırken biz daha çok renk açmış oluyoruz. Şimdi diş beyazlatma maddemizi sürdüm. Yaklaşık bir 40 dakika bu şekilde bekleyeceğiz Ayşe Hanım. Süremizi başlatıyorum. Ayşe Hanım, diş beyazlatma işlemimiz bitti. Şimdi ışığı kapatıyorum. Diş beyazlatma jelinizi alıyorum şimdi. Ayşe Hanım, şimdi beyazlatma işlemimizi bitirdik. Dişleriniz birkaç tona kadar daha açıldı. Ama şimdi size bunu göstermiyorum. Birazdan göstereceğim. Şimdi bu diş arası boşluklarınızı kapatmayı planlıyorum. Aynı zamanda bu tarafınızdaki boşluk, bir de bu tarafınızdaki boşluk gözümüze çarpan boşluk. Fakat şu tarafta da küçük bir aralığınız var. Onu da doldurmak istiyorum. Daha simetrik, daha güzel bir görüntünüz olacak. Şimdi o işlemlere başlayalım. Tamam.
Diş hekimi Doktor Gülşen Gören'in sihirli elleriyle Ayşe Hanım'ın hayalini kurduğu diş arası boşlukları kapatılmaya başlanıyor.
Ayşe Hanım'ın küçük yaşlardan itibaren diş hekimi korkusu vardı. Dolayısıyla da bu diş arası boşluklarını yaptıramamış. Bize geldiğinde ilk bu şikayetini anlattı. Aslında bu çok basit bir tedavi yöntemi. Fakat fobisinden dolayı Ayşe Hanım yaptıramamış bu tedaviyi. Biz hastamızın diş arası boşluklarına kompozit dolguyla kompozit lamine işlemi uyguladık. Öncelikli olarak orta çizgiden başladım. Çünkü başlangıçtaki ön iki dişin enine olan mesafesi eşit değildi. Gözümüzün algılayabildiği oranda ne kadar estetik olabileceğini düşünerek küçük bir hesaplama yaptım ve ön dişlerin arasını kapatarak başladım.
Asitleme işlemiyle diş yüzeyleri pürüzlendirilerek uygulanacak olan estetik dolgu işleminin dişlere tutunması için zemin hazırlanıyor.
Daha sonra boşluk miktarını diğer dişlere kaydırarak ön dişlerin yanına, sağına, soluna ve lateral dişler dediğimiz ön dişlerin yanlardaki dişlerin sağına soluna dolgular ekleyerek daha simetrik bir gülüş elde ettim.
Estetik dolgu işlemiyle diş arasındaki boşluklar diş yüzeyinden madde kaldırmadan kapatılarak daha özgüvenli gülüş elde ediliyor.
Diş boşluklarının olduğu zaman hasta rahat gülümseyemiyor. Aynı zamanda Ayşe Hanım'ın da bahsettiği gibi fotoğraflarda diş eksikliği gibi görünüyor, rahat gülemiyorum şikayetine sebep oluyor. Biz bu boşlukları kompozit dolgu yöntemiyle kapatıp daha simetrik ve daha özgüvenli bir gülümseme sağladık.
Dişçi korkusunu diş hekimi Doktor Gülşen Gören'le yenen Ayşe Hanım hayalini kurduğu özgüvenli gülüşe kavuşuyor.
Ayşe Hanım, işlemleriniz bitti.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Çok merak ediyorum nasıl bir şeyle karşılaşacağım diye.
Estetik dolgu işlemlerinizi yaptım. Ayşe Hanım, dişlerinizin nesinden memnun değildiniz?
Ya aralıklı bayağı bir açıktı siz de bildiğiniz gibi. Resim çekilirken hiçbir şekilde sanki hani orada diş yokmuş gibi bir şey gözüküyordu. Tabii belirli bir zaman sonra, süreç sonra daha çok açılmalar oldu. Bu beni ciddi anlamda rahatsız ediyordu.
Şimdi siz o zaman çok merak ediyorsunuz nasıl göründüğünüzü.
Çok merak ediyorum.
O zaman Sevilay Hanım, aynamızı alabilir miyiz?
Hatta başka doktorlara gittim, sordum. Bayağı dediler geniş durur, kötü durur dediler. Cesaret edemedim. Şimdi size.
Şimdi o zaman size sürpriz yapıyorum.
Peki, ay çok merak ediyorum.
Buyurun aynanız. <laughs>
Ay çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Ay inanmıyorum. Sanki diş benim değil. Yok benim. <laughs> Yok bu ayna başkasının aynası değil falan değil mi?
Yok değil. Gayet bizim aynamız ve sizin dişleriniz. <laughs>
Gerçekten çok güzel olmuş.
Güle güle kullanın.
Ellerinize sağlık. Hiç bu kadar beklemiyordum.
Daha simetrik, daha pozitif bir gülüşünüz oldu şu an.
Şöyle yandan falan çekin, çok çok güzel olmuş ya. Cidden ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.